Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hepsiburada nokta com'dan almış olduğum bir ürün Xiaomi Mi Box S dört K ikinci nesil bir ürün. Bu ürünün tanıtımını yapacağım sizlere. Ürünü hepsiburada nokta com üzerinden sipariş vermiş bulunmaktayız. Belirtmek isterim. Ürünün birinci nesil, ikinci neslini kolay bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Bazı kişiler yorumlara yazmışlar. İşte birinci nesil gönderildi, yani ilk çıkan model gönderildi. dört K olan model değil gibi şikayet yorumları gördüm. Ayırt etmenin çok kolay bir yolu var. Ürünüze gelen, evinize gelen ürünü daha doğrusu kutusunu direkt açtığınızda şuradaki ibare Mi yazıyorsa eski üründür. Xiaomi yazıyorsa yeni üründür. Bunu belirtmek isterim. Çok kolay bir ayırt edilme özelliği mevcut. Onun haricinde de burada alt tarafında seri numarasından da yine kontrol sağlayabiliyorsunuz. Bakın burada ikinci nesil dört K olduğunu yine belirtiyor. Ürünü ben televizyona bağlamış bulunmaktayım. Televizyon Android bir televizyon değil, Smart T V değil. Kolay bir şekilde bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz H D M I bölümünden. Kutu içeriğinden zaten bir adet bu kablodan çıkıyor ve adaptörü çıkıyor. Şu anda ek olarak da kontrol gerçekleştirdiğimizde bir adet de U S B takılabiliyor cihaza. Ürünün sadece içinden ek olarak bir de şu şekilde bir kumandası mevcut. Şimdi televizyona bağlantısını gerçekleştirdik. Bakalım televizyon nasıl Android'e dönüşüyor, onu göstereceğim. H D M I bağladığımız için televizyondan ilk etapta H D M I'ye geçiş yapmamız lazım. Galiba H D M I bire takmıştık. H D M I bire geçtiğimde televizyonumuz gördüğünüz gibi şu anda artık bu kumandadan işlem yapıyorum. Smart televizyona dönüştü. Ürünün içerisinde zaten uygulama olarak birçok uygulamalar yüklü bir şekilde geliyor. Play Store var mı diye bakıyorum ona da. Play Store olması gerekiyor uygulamaları indirebilmemiz için. Kontrol ettiğimde şu anda görüntüleyemedim. Buradan uygulama ara bölümünden işlem yapıldığını görüntüledim şu anda. Oyunlar vesaire indirilebiliyor. Ben kendi evimde televizyonumda internet mevcut. Kullanıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. E, bu cihaz benim evdeki televizyondan daha hızlı bir şekilde işlem yapıyor. Çünkü cihazın RAM kapasitesi yüksek. Yani şunu tuşa bastığında geçişlerini de görüntüleyebilirsiniz. Gayet hızlı bir şekilde işlem gerçekleştiriyor. Hemen televizyonda odaklamayı yapayım ben.
Hızlı bir şekilde geçişler mevcut. Cihazın hızlı olması, yani işlemcisi var bir, RAM'i var iki, dahili hafızası var üç, birçok özellikten kaynaklı olarak normal cihazların hızlı. Şu an televizyonda markasını göstereyim. Bunların smart modelleri de var ama bu model smart değil. Annem babam bunu kullanıyor. Dijitsu. BİM'den alınmıştı bu televizyonda. Uygun fiyatlı alınmıştı. Yaklaşık olarak bin sekiz yüz mü iki bin mi neydi, o civarlarda bir şeydi. Şu anda hala kullanıyorlar ve telefon televizyonları da Android Smart T V'ye dönüştü. Netlik bakımından da gayet net. YouTube öylesine giriyorum sizler için. Böyle kolay bir şekilde de erişim sağlanıyor. Gayet hızlı. Ha, bu arada internet hızına bağlı olarak da çalışıyor. Onu da belirtmek isterim. Ee, şu anda annemlerin kullanmış olduğu internet hızı düşük ama ona rağmen gayet iyi. Ürünü beğendim. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Yani benim kendi Smart T V'mden bile daha hızlı, onu söyleyeyim. Ben de Profilo'nun Smart T V'si var. Ondan bile daha hızlı. Öyle söyleyeyim. Memnunuz. Gayet güzel bir şekilde kullanıyoruz. Herkese bu ürünü şiddetle tavsiye ediyorum. Smart T V'lere boş yere yüksek miktarda para vermenize gerek yok. Ürünü anlatacaklarım bu kadar. Sormak istedikleriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Keyifle cevap veririm sizlere de. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.